Buyurun masanız burası. Tandans Bey hoş geldiniz. Vallahi gözümüz yollarda kaldı ya.
Benim de arabam yolda kaldı ya. O yüzden geç kaldım, kusura bakmayın. Şu işi bir an önce konuşalım, halledelim, gideceğim. Helikopter beni bekliyor. Yurt dışına çıkmam lazım.
Anne, adam ne kadar işemene gittiyse patlayacak.
Efendim yemekleriniz geldi.
Aa, sağ ol canım, getir. Bu ne lan?
Oo. O ne anne, o ne?
Bilmiyorum, patatesi tanıdım bir.
Efendim, şöyle göstereyim projeyi. Bu ihale bizim için çok önemli.
Çok iyi ya.
Bu ne lan? Bazuka çıkarttı. Eğilin!
Ne yapıyorsun lan, o ne?
Ee, tuz efendim, tuz.
E, Salim tuzmuş, tuzmuş.
Tuz muymuş?
Sen anlat Atilla'cığım, anlat.
Yıllardır efendim biz biliyorsunuz bu ihaleyi almak için.
Showman! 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 Showman!
Bakın bu işi bana verirseniz eğer...
Başka ne var, başka ne var?
Başka ne Gönder.
Ya, değişik bir şey. Ne o, ne o, ne o, ne o?
Anne böcek! Böcek! Böcek anne! Böcek! Ağzına sıçtı mı böcek? Böcek!
Şimdi bize böcek getiriyor.
Lan bırak onu!
Baba! Parmağımı ısırıyor baba!
Ah! Ama e, çocuğum ne yapıyorsun?
Bırak! Oğlumu bırak!
Gerçekten çocuğunuz muyum? Sizinle oturabilir miyim?
Ah! Ya bir de baba diyor. Al, lütfen çocuğunuzu alır mısınız? Bu nedir ya böyle?
Gururlu ol lan, gururlu ol.
İnsan e, fotokopileri sizi. Aa!
Ne?
Ya çocuğunuza biraz sahip çıkın canım, böyle oldu.
Yani.
Vay! Vay!
Komutanım!
Vay! Oğlum sen neredesin lan?
Komutanım mı?
Oğlum! Lan tu, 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 Tandans lan, tandans lan oğlum sen.
Tandans.
Mı?
Sen
Komutanım ben çok aldım yürüdüm ya sizden sonra.
sen Bayağı yürümüşsün ya.
Bayağı yürüdüm, bir ara koştum.
Peki bir şey diyeyim mi? Ne bu lavali? Katul! Tekbir!
Onbaşı Tandans Yılmaz emir ve gösterici hazırdır komutanım.
Rahat! Katul! Tamam lan tamam, askerde değiliz. Rahat ol.
Komutanım alışkanlık.
Rahat ol. Az tokatlamadım ben bunu var ya.
Aa, şey siz tanışıyor musunuz?
Yok ya, öyle uydurduk kafamızda.
Biz de tanışıyoruz.
Öyle uydurduk.
Komutanım çok özür dilerim.
Ya.
Çok özür dilerim, şu telefona bakmam lazım.
Sen o telefona bak, hemen burada bekliyorum seni ha.
Emredersiniz komutanım.
Emrederim tabii ki lan. Ne desem yapıyor ya. Vallahi böyle de bir çocuk yani. Tandas şey bir çocuk yani, tonaj olarak da hiç değişmemiş.
Başlıyor şimdi mutfakta.